Evet hocam, bugün de arazide yatan, uyuyan tavşan nasıl bulunur diye bir çalışma yaptık.
Evet.
Mükemmel bir kamuflaj var. Bakalım gösterebilecek miyiz? Evet, tavşanı görenler gördünüz.
Evet.
Tavşan yatıyor.
Aha kalktı.
Ola
Kalktı kalktı. Mustafa abi mi sezdi? Enseye geçti. Kalktı ama.
kaçtı. Evet, sizlere beş yüz elli beş metre mesafede keklik nasıl görülür onu göstermeye çalışacağım. Bir gidelim. Evet, kekliğimizi gördük. Gördünüz mü?
Ay maşallah.
Otluyor. Tabii sabit tutmakta zorlanıyorum. Elimde çünkü kamera. Evet. Kekliği izliyoruz. Nasıl Mustafa abi? Güzel mi?
Çok güzel ya.
On numara.
Yüz numara ne var?
Evet. Bakın. Gördünüz mü kekliği?
Evet.
Bu da burada.
Evet.
Kamufle işte böyle bir şey. Kamufle olmak doğada. Süper. Geriye çıkalım. <laughs>